Edirne Valiliği Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü yeni huzurevi inşaatının aralıksız devam ettiğini bildirdi. Yapılan açıklamada şunlar kaydedildi. 1 Ekim 2021 tarihinde sözleşmesi imzalanarak yer teslimi yapılan ve kontrollük hizmetleri Edirne Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü teknik personelleri tarafından yürütülen Edirne Merkez Fırınlar Sırtı mevkiinde 200 kişilik huzurevi yapım işi aralıksız devam etmekte olup altyapı çalışmaları devam etmektedir. Yer teslimi ve temel kazılması aşamasından bu yana şantiyede her gün çalışma yapılmaktadır. Soğuk hava şartlarından dolayı beton imalatlarının zarar görmemesi için sahada diğer altyapı çalışmaları devam etmektedir. 1 Şubat 2022 tarihi itibariyle temel dolgu işlemleri tamamlanmış olup imzalanan sözleşme süresine uygun olarak altyapı çalışmaları devam etmektedir. 2021 yılı yatırım programında yer alan Edirne Huzurevi İnşaatı projesi için bakanlığımızca 7 milyon TL ödenek tahsis edilmiş olup yıl sonunda yüklenici firmaya yaptığı iş karşılığında 5 milyon 524 bin 212 lira 46 kuruş hak ediş ödemesi yapılmıştır. 2022 yılı inşaat ödeneği için gerekli finansman bakanlığımızca ayrılmış olup yüklenici firmanın hak edişi doğrultusunda yapılacak ödemelerde herhangi bir kısıtlama söz konusu değildir.